Gaming Dimensions'tan herkese merhabalar, ben Erdem. Bugün Teemo oynuyoruz. Yani Teemo oynuyorum, Troll A D C Teemo. Summoner Rift serisinin devamı. İyi seyirler dilerim. Hadi çek. Çek onu Blitz. Hadi. Hadi, hadi aldık, aldık, aldık. Abi aldık. Abi ama ben öldüm. Hadi abi, hadi abi aldık onu. Hadi abi. Aldık onu. İşte bunu da aldık. Abi aldım, hadi. Hadi al. Zehir. Yok, alamadım ya. Heh, onu alamadım. Ama birini aldık en azından. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaç, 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 kaç. Geldim, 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 geldim. Hadi aldık. Hadi bunu da alacağız. Hadi, hadi, hadi. Abi onu alamadık sanırım. Onu da aldık abi. ikide iki çok güzel. Hadi abi. Onu da alayım. Hadi. Hadi abi. Abi bir kişi daha. Bakayım herkes öldü mü? Tamamdır, çok iyi. Çok iyi. Geliyorum abi. Az kaç, tamam geldim. Hadi gir. Gir Blitz. Bas gaza Blitz. Çek onu Blitz. Girin ona. Yardırın abi. Aldık. Aldık abi. Ama onu çalmayaydın iyiydi ya. Çalmasaydın çok güzeldi ama. Onu bana salman lazımdı kardeşim. Ama ultiyle kaçtı tabii oradan sonra. Geldim abi. Geldim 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 geldim. Gir ona, gir ona. Vurun abi ona. Aldım abi. İşte bu. İşte bu. Tamam, geri kaçın. Aldım aldım aldım. Abi adam ya noob bunlar ya. Low'lar. Hadi ölümüne kuleye giriyoruz. Hadi. Ölümüne kule. Ölümüne kule. Lütfen biri gelmesin. Lütfen biri gelmesin. Ölümünü al. Ölümüne ölümüne ölümüne. Hadi abi alacağız onu. Alacağım abi kuleye, inandım. Bana ne ki, alacağım. Bana ne, bana ne, alacağım. Aldım. Aldım abi, tamamdır. Hadi Blitz. Hadi Blitz.
Hadi Blitz. İşte bu abi, işte bu. Eyvah eyvah. Karşı A D C. Karşı A D C versus ben. Ve ben alır. Geldim abi. Hayır hayır girme, bir dakika gel. Ya da girsek mi ya? Bilmiyorum ki. Gir abi gir. Gir abi. Gir abi. Abi ama çaldın da yani bu, bu nedir ya? Yani çalmak nedir böyle? Al abi onu. Çok güzel abi. Onu aldık. Onu da aldık abi. Of. Kule çok vurdu. Aa Rengar. Öldük ya. Geldim abi geldim. Aldık abi, çok güzel. Ya arkadaşlar ben hani şimdi şunu söyleyeyim. Oynarken oyuna çok odaklandığım için fazla konuşamıyorum. Hani o yüzden biraz sıkılırsanız hani affımı görün yani. Af görün. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, girin girin girin. Girin, girin abi, çok güzel. Of. Abi ölmeseydim çok güzeldi ya. Hadi ha. Ha, gitmemiş. Girin abi Tristana'ya, girin girin girin, alın onu. Aldık mı? Hayır. Kaçtı. Aldım abi onu. Kaç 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 kaç. Olmadı. Uf. Adam iyi yaptı orada ya. Hepimizi böyle bir güzel biçti orada. Geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum. Dur dur, baron baron. Baron abi baron, gidin geri, gidin geri. Hadi hadi gir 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 gir. Hadi bitiriyoruz, hadi bitiriyoruz, hadi bitiriyoruz. Kaç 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 kaç. Gir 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 gir. Bitti sayılır hadi. Hadi bitti. Hadi abi bitirdik sayılır.
Bitti abi, hadi. Bitti bitti bitti. Tamam. Bitti tamam. Buna da gir. Tamamdır. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer video böyle daha çok videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Video kanal hakkında eleştiriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve sol büyük ihtimal sağ üstte koyacağım. Önceki videolarda unuturum ama sağ üstte önceki A D Betis videomu izlemek için gidebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.